Sessizlik içinde süzülen bir beyaz silüet. Suyun üzerinde zarifçe kayan bu canlıyı gördüğünüzde içinizde bir huzur hissedersiniz. O, doğanın zarafet sembolü kuğu. Ancak kuğular yalnızca güzellikleriyle değil, aynı zamanda güçleri, sadakatleri ve karmaşık yaşamlarıyla da doğanın en etkileyici kuşlarından biridir. Kuğular, Anatidae familyasına ait büyük su kuşlarıdır ve ördekler ile kazlarla yakın akrabadır. Dünyada 7 farklı kuğu türü bulunur. Bunların en bilinenleri sükunet kuğusu, bağıran kuğu ve siyah kuğu olarak bilinir. Her tür yaşadığı iklime, beslenme alışkanlıklarına ve göç yollarına göre farklı özellikler göstermektedir. Kuğuların en dikkat çekici özelliği hiç kuşkusuz zarif görünümleri ve uzun boyunlarıdır. Bu uzun boyun sadece estetik bir özellik değil, aynı zamanda hayatta kalmaları için önemli bir avantajdır. Boyunları sayesinde suyun altına derinlemesine dalabilir, dipteki bitkileri ve kökleri kolayca toplayabilirler. Günde birkaç kilogram su bitkisi tüketebilirler ve bazen küçük balıkları, böcekleri de beslenmelerine dahil ederler. Kısacası kuğular hem bitkisel hem de hayvansal besinlerle beslenen omnivor kuşlardır. Birçok insan kuğuların sakin, zarif ve kırılgan olduğunu düşünür. Fakat bu tamamen bir yanılgıdır. Aslında kuğular oldukça bölgeci ve koruyucu hayvanlardır. Özellikle üreme döneminde yuvalarına veya yavrularına yaklaşan canlılara karşı oldukça agresif olabilirler. Bir kuğu kanatlarını açtığında neredeyse 2,5 metreye ulaşabilir ve güçlü kanat darbeleriyle hem yırtıcılara hem de rakiplerine ciddi zarar verebilir. Yani zarif görünümlerinin altında oldukça cesur ve güçlü bir karakter yatar. Kuğuların yaşam biçimlerinin en etkileyici yönlerinden biri de tek eşlilikleridir. Bir kuğu hayatı boyunca sadece bir eş seçer ve o eşle birlikte yaşlanır. Bu durum onları aşkın ve sadakatin sembolü haline getirmiştir. Bir kuğu çiftini genellikle birlikte süzülürken ya da birbirlerinin tüylerini temizlerken görmek mümkündür. Bu bağ hem duygusal hem de biyolojik olarak çok güçlüdür. Eğer eşlerinden biri ölürse, diğerinin uzun süre yalnız kalması, hatta bazen yemeği kesip ölmesi bile gözlemlenmiştir. Kuğuların iletişim biçimleri de oldukça gelişmiştir. Her kuğu türünün kendine özgü bir ses tonu vardır. Sükunet kuğusu olarak bilinen tür neredeyse sessizdir ama kanat çırparken çıkardığı ıslık benzeri ses onun doğadaki imzasıdır.
Diğer türler ise melodik seslerle birbirleriyle iletişim kurarlar. Bu sesler çiftleşme dönemlerinde veya tehlike anlarında önemli bir uyarı mekanizması olarak kullanılır. Kuğuların üreme dönemleri genellikle ilkbaharda başlar. Dişi kuğu su kenarına ya da küçük bir adacığa büyük bir yuva yapar ve ortalama 5 ila 7 yumurta bırakır. Yumurtalar yaklaşık 35 gün boyunca dişi tarafından kuluçkaya yatırılır. Erkek kuğu bu süreçte dişi ve yuvasını korur. Yavrular yumurtadan çıktıktan sonra birkaç saat içinde yüzmeye başlarlar ve birkaç ay boyunca anne babalarıyla birlikte kalırlar. Kültürel olarak da kuğular, zarafet, saflık ve aşkın sembolü olarak görülür. Antik Yunan mitolojisinde Apollo'nun sembolü kuğudur. Güzelliğin, müziğin ve ışığın temsilidir. Orta Çağ'da ise kuğular, soyluluk ve asaleti temsil eden bir simge haline gelmiştir. Modern kültürde de Kuğu Gölü Balesi'yle aşk, fedakarlık ve zarafetin simgesi olmuştur. Ancak tüm bu ihtişama rağmen kuğular da günümüzde tehdit altındadır. Kirlilik, yaşam alanlarının yok olması ve avcılık bazı türlerin sayısını ciddi oranda azaltmıştır. Özellikle kara kuğuların doğal yaşam alanlarında artan şehirleşme ve iklim değişiklikleri büyük tehdit oluşturmaktadır. Kuğular bize yalnızca doğanın zarafetini değil, aynı zamanda denge ve sadakatin gücünü de hatırlatır. Suyun üzerinde süzülürken sanki hiçbir çaba harcamıyor gibi görünürler ama suyun altında ayaklarıyla sürekli çalışırlar. Belki de bu hayatta en güzel derslerden biridir. Gerçek zarafet görünmeyen çabanın sessizliğinde gizlidir. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Doğanın mucizelerini birlikte keşfetmek için bir sonraki videoda görüşürüz.